Sevgili dostlarım merhaba. Yine ormanıma geldim topraklanmaya. Birçok danışanla aynı zamanda şifa enerjisi çalıştığım için tabii ki bayağı bir negatif enerjiyi alıp toprağa vermek zorundayım. Topraklanmak dediğimizde ne yaşıyoruz? Ayağım her toprağa vurduğunda bendeki negatif enerjiyi dünyanın merkezine yolluyoruz. Bunu yaptığınızda yalnız tek bir ricam var. Benden giden negatif enerji dünyanın merkezine olumlu enerjiler olarak gitsin diye niyet edelim, olur mu? Çünkü biz bu dünyada sadece insan ırkı olarak yaşamıyoruz. Bitkilerimiz var, hayvanlar var ve onları ne kadar seviyoruz. Her birimizin çok sevdiğine eminim. Bugün sizleri bu cicilerimle tanıştırmak istiyorum. Akik bildiğiniz gibi ve diğer taşlarda aslında göbekten kenarlara varana kadar farklı farklı tonlarda oluyor. Yaradan ne kadar güzel yaratmış her şeyi, değil mi? Binlerce şükür ki biz bu dünyayı deneyimliyoruz. Biz bu dünyayı bazen sevmediğimiz zaman seçimlerimizden dolayı sevmiyoruz. Oysa ki dünya duygusuz bu haliyle baktığımızda ne kadar güzel. Bütün yeşilin tonları, mavinin tonları ve her rengin tonlarıyla Yaradan bizi karşılaştırmış. Her neyse, konudan konuya atlıyorum. Bu akikler, boynumdaki kırmızı akik ve mavi akik, iki ton çok yan yana güzel geliyor ama sadece renklerinin güzelliğiyle değil bu kristallerin anlamı, biliyorsunuz. Bana kattığı minerallerle, kırmızı taşlardan bahsetmiştim daha evvel size. Tansiyon hastası olanlara çok önermiyoruz. Ama tansiyon hastalığı damar tıkanıklıklarından dolayı meydana geldiği için ne yapıyor? Bir saat takılabiliyor. Daha önce anlattığımda söylemiştim. Bir de kırmızı ve mor renkli taşlar, yani ametist diyebilirim. Alerjilere çok iyi geliyor, laf aramızda. Kimseye söylemeyin dermişim. Herkese söyleyebilirsiniz. Mavi renkli taşlarımız da tansiyonu düşürür ve dengeler. Yani aslında beden bilinci kendini iyileştirmeye kodlanmış bir yazılımda. Ne yapıyor kristal taşlarımız? Bize kimliğimizi de hatırlatıyor. Aura alanımızı genişletiyor. Onun aurasıyla bizim auramız bir araya geldi mi şenlik başlıyor. Çok enerji doluyoruz, temizleniyoruz ve iyileşiyoruz arkadaşlar. Mavi renkli taş aynı zamanda odanızda kullandığınızda renk olarak da obje olarak da kristal olarak da sizin ruhunuzu dinlendirir. Ve üçüncü gözünüzün rengidir aslında. Aslında değil, <laughs> gerçekten öyle. Fakat enerjisiz kaldığınızda size şöyle bir önerim var. Üçüncü gözünüze mavi akiğinizi tuttuğunuzda eğer enerjisizseniz 25 kere filan üçüncü gözünüzde saat yönünde döndürün. Enerji dolarsınız. Fazla enerji var üzerinizde ve bundan rahatsız oluyorsunuz. O zaman saat yönünün tersinde 25 defa döndürdüğünüzde tavsiye ediyorum. Enerjiniz dengelenecektir. Çok sevgiler, saygılar.